Arkadaşlar merhaba, Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile, hatta bir videonun devamıyla elektrikler kesildiği için yarım kalmıştı.
Sigorta atmış kesin mi?
Sigorta mı? Ama ben sana dedim bir tarafta vardı.
Aynen. Ama tesadüf o anda şeyde de yoktu.
Bunu
Dairelerde de yoktu.
e, bunu bir önceki videoya hani daha yüklemedim çünkü ekleyebilirim de videonun uzunluğuna, gidişatına bağlı. Ayrı bir video olarak da yapabiliriz. Şu an ben de bilmiyorum inanın. Akşam bugün işbaşı yaptım çok şükür. on beş günün ardından işten çıkı çıkmaz Şükrü'ye geldim. Şükrü, bugün arkadaş yazmış ki yorumda, girersen okursun zaten.
Efendim? Gördüm.
Gördün mü?
Yengeden, yengenden çok görüyor.
Şükrü, he.
Yani yengenden çok görüyorum derken hangi kimin yengesi?
Şükrü'yü görüyor.
Yani senin yengeni sen az görüyorsun da beni mi görüyorsun?
Yengeden de.
Onu anlamadım.
Yani seni benim hanımdan daha çok görüyormuşum.
Ama öyle yazmıyor ki. Eşinden daha çok Şükrü'yü görüyorsun demiyor. Yengenden diyor ama.
Allah, Şükrü'ye geldi laf anlat. Tamam Şükrü, senin dediğin gibi olsun.
Ben anladım ne yazmak istediğini. Gel.
Tamam, ben de dedim ki evlatlık alayım.
Merdivene çık, merdivene al. Bir de ışık vereyim ben sana, gel.
Şimdi yeni yavru var. Önce onu gösterelim. Sonra da Şükrü'nün yeni yavrular için yaptığı yarım kalan videomuzda
Merdivenden çıkabilirsin. Daha rahat çekersin. Gel. Merdiveni elleme. Bak.
kuşlar acıkmışlar, yiyorlar yemlerini.
Hmm. Yatıyor hala üstünde.
Şu bizden küplediği kuşun altında yavrusunu almış. Biraz kuşu ürküteceğiz ama maşallah. Yeni, daha şimdi çıktı değil mi? Yeni.
Yeni yeni.
Bugün çıktı. Bir iki saatlik.
Yok, bir iki saat değil de.
Değil mi?
Ben bu daha yeni gördüm ama. Ben dünden dünden yok, bir saati geçmiş, maya almış.
Aa, yok lan, birkaç saatlik işte. He, almış.
Şey değil, ben çünkü iki gündür bununla uğraşıyorum ya, hiç bakmadım.
O Cihan kardeşimize buradan saygılar, sevgiler. O yorum yapmıyor ama bizi izliyor yurt dışından. O getirmişti hediye olarak bize.
En sonunda tutturdum.
Onun hatırası Şükrü yavru almış. Bakalım yavru neye benzeyecek? Güzel bir şey çıkacak mı?
Neye benzeyecek? Aynısı olacak. Anne de aynı, baba da aynı.
Nereden biliyorsun?
Fark yok ki anne ile baba arasında.
Şükrü. Arkadaşlar bu kuşumuzu soruyordunuz. Bu Ali'nin on kuş verip aldığı kuş. Şükrü burada eş vurmak için rahat diye buraya verdi ve yavru aldı. Yavru da şu arkadaşlar. Ee, geçen Şükrü kuşu gösteriyor ama üçkağıtçı biliyor ya, ben safımı anlamıyorum. Bizim kuş olduğunu söylemiyor. Yavru aldım diyor. Kuş da güzel. Kafa kuyruk maşallah. Gaga da beyaz. İşte bundan aldık. Ali on kuş vermişti bu karabaş için. Kuş da, kuş da güzelleşti.
O kuş bu kuş muymuş?
Aa, evet.
E, herhalde benim elimdeydi.
Vallahi burada sanki güzelleşti. Hayvan yorulmuyor nasıl olsa değil mi? Maşallah.
Evet arkadaşlar, Şükrü Yakar'ın kümesinden bu da bu onun eşi mi?
Evet.
Eşini de bir tepeden göstererek. Eşi de güzelmiş. Gerçi fena değilmiş. <laughs> Kameralara bakıyor. Evet arkadaşlar.
Orada baskamız. Orada diğer baskamız.
Burada artık millet senin kuşları ezberliyor zaten de. Şöyle kuşları hafiften bir göstereyim.
Oo pardon.
Şükrü ne yapıyorsun ya?
Onu hesaplayamadım.
Ne yapıyorsun ya?
Kapağı kapatıyordum.
Kafamı kırdı arkadaşlar.
Sana kapak yaptım.
Se- ses geldi mi bilmiyorum.
<laughs>
Şu kapağı kapağı küt ke- tam kelimden vurdu beni.
Ama kapak yaptım işte.
Vallahi tam arka uf, kanadı lan.
Yok o kadar da abartma istersen.
Öp öp de geçsin.
Yok daha neler.
Kafamı kırdın ya. Şok oldum birden. Evet arkadaşlar, Şükrü arkadaşımızın yaptığı yuvalık bu.
Ha bunu tam kuma basmamışım.
Yavrular için yaptı. Yavruları burada büyütecek. Adam imkanları zorluyor. Oo, korku filmi gibi lan. Arkadaşlar.
Gerilim olmazsa olmaz.
Daha yeni koyduk kuşları biz böyle şey olsun diye. Nasıl, neye benzediğini görmeniz için az önce videodan önce koyduk. Yavrular bunlar işte. Yeme düşmüş yavruları. Tüne, tünekliklerin güzel olmuş lan.
Aha aferin. Bak yukarıya çıkmış. Bir de Murat şey dedi.
Aa, onu görmedim.
Ee, sen söyle. Yukarıda da var bir tane. Onun üstünde.
Dur. Şu an göremiyorum ya.
Hmm.
Nerede? Aa, oraya. Oo, çok çabuk benimsemişler.
Bence iyi. Yani. Hayır baktım oraya dört sekiz.
Ya adam ye- yetenek meselesi ya.
Dedim buraya da üçerli yapayım dedim yeter. Zaten hani kaç tane kuş var?
Yo, gayet güzel olmuş. Bak alışmışlar bile.
Aynen. Hayır normalde bu takozları ben şey yapacaktım. Nerede? Şurada örneği var bak. Biraz çok işçilik gerekecekti. Böyle çapraz koyup üstüne de kontraplak kesip hani şap şey gibi diğer normal şu orijinal şunlar var ya.
He. Onlara benzetecektin. He, bunlara benzetecektin.
Bunlar gibi yapacaktım.
Yo, bence gayet güzel.
Dedim hiç o kadar gerek yok.
Rahat da dururlar.
Böyle de aynen.
Evet. Çok güzel olmuş vallahi. Ellerine sağlık. Bence güzel. Ben şar- şarj bitene kadar çekerim.
Dedim ya akşam alacağım, alacağım dedim ya, gittim o paleti de aldım.
He, o inşaattan mı aldı?
Tabii canım bak bunun kesmesi kolay, şeyi güzel.
He, bu paletin parça olan.
O palet iki ta, iki paletin direkt anne yaptım hemen.
Sen de
<laughs> Gittim istedim.
senden korkulur yemin ederim var ya.
Bak orada dört tane daha şeyim kaldı. Şu parçalarından daha çok var da.
Arkadaşlar bizim oradaki inşaattan almış. Çalmadın değil mi?
Yok canım bizzat gittim dedim yani Serhat'ın sıva işi bilmem ne var diye.
He, oyun konuşurken
Onunla konuştum, ondan sonra dedim ya sevabını dedim şuradan iki tane verin kuşlar dedim yere basmasın.
parçalamış koymuşsun. Bütün arkadaş parçaları e, Şükrü Hep sağdan soldan topladı yani. Para vermedi. Çöpe gidenlerden, işte sağa sola kullanılmıyor diye atılanlardan. İki parçasını bizim bahçeden çaldı.
Çalmadım, beraber aldık.
Ya boş ver. Videoda belli. Almış gidiyorsun, sırtlamışsın.
Hayır.
Bir de uyanmayayım diye simitçi, simitçi diyorsun.
Bir tek.
Üçkağıtçı.
Eee. Orayı, onu sen çektin değil mi?
Pil seviyem yüzde yirmiye düştü.
Ha nerede? Kaça düştü?
yüzde yirmiye düştü. Çünkü işten geldiğim...
Senin zeka seviyeni de düşürüyorum ben, haberin yok.
Benim zeka seviyem senin tanıdıktan sonra otomatik olarak düşmeye başladı zaten.
Bu tarafı çakmamışım.
Artistlik mi yapıyor? Oo, bak o makine benim işime yarar ha.
Ne kadar işine yarar?
Çok işime yarar.
Eniştem de az önce bundan bahsediyordu.
Vallahi.
Çaktıysan niye getirmedin?
Ona da mı el koyuyor? Eniştenin mi yoksa?
Eniştem mi ya?
Sen el koydun.
Aynen. Nasıl?
Video başlığında enişteni, enişteni gömmeyi düşünüyorum ama bakalım ne yapacağım başlık. Gayet güzel.
on numara beş yıldız.
Vallahi güzel olmuş.
Sağlam. Ben şimdi bunu neyi, bir de bunun ne özelliği var bir de biliyor musun?
He, otomatik mi açılıyor?
Hayır. Otomatik değil. O kadar da abartma.
Senden beklenir aga.
Atıyorum ileride, ileride hala ölmez sağ kalırsa
Hı.
alta bir konsol, tekerlek.
Konsol?
Yani ne diyorlar, şart, şart mı diyor, arabaların ne dingil mi diyorlar, bir şey diyorlar ya.
Ee?
Her neyse. Şuraya çok kalın takoz koymamın sebebi o takozdan şey yapıp tekerlek montaj çekiyorsun.
Ha, oraya montaj diyeceğim.
Atıyorum mesela Taş Camii'nin oradaki şey var ya, havuz. Havuzun oraya koy. İçinde dört tane kuş olacak.
Ee, oradan
Orada açacaksın. Oraya alıştıracaksın. Mesela ben burada Mardin'i burada uçuramıyorum.
burada alıp götüreceksin, orada uçuracaksın. Mardinciler öyle yapıyor, arazilere götürüyorlar.
Tekerlekli olacak. Aynen arazilere götür getir yapıyorlar ya. yetmiş normalde palet elli idi.
Bak çakala bak ya.
elli yapacaktım dedim. İleriye yönelik düşünürsen dedim bari yapmışken yetmiş yapayım. Buradan rahatlıkla geçiyor.
Seyyar kümesi olacak yani.
Çekersin oraya götürürsün.
Şu an kapıdan çıkıyor mu bu haliyle?
Çıkar yetmiş kapı bir.
Evet, demir kapı olduğu için biraz daha geniş.
Aynen. Rampa da kurtarıyor.
Oğlum ben senden korkmaya başladım ya.
Çekeceksin. Oraya götüreceksin. Yerine alıştıktan sonra tek tek kaldır.
Caminin orada uçuracaksın.
Aynen. Haran Ovası gibi yer.
İyi bir gün yapak çekeriz videoya.
Ha. Alıştırmak lazım.
Nasıl he?
Aa şey var ama.
Alıştırınca canım.
Alı Benim ömrüm yetmez.
Şeyi kademe kademe yaparız ya. Yahu kademe kademe yaparız. Götürürüz bir gün çekeriz. Bir gün çıkarır bantlı gezdirirsin.
Ha. Daha önce çünkü e, Murat bir burada beraber besledikleri bir arkadaş var. Bu Sedat var. Sedat'ın kardeşi.
He.
Onunla mesela kolilerle giderlerdi. Büyük koliyle falan. Ufak koliyle tuşları, kuşları taşırlardı. Orada büyük koliyle hani şey gibi yaparlardı. Kümes tarzı gibi yalandan duruyor. Ama bunda nedir? Kuş içinde duracak. Bir tek suluğunu çıkartacaksın. Yolda dökülmesin içeriye diye.
Hı hı.
Kuşlar burada tünelinde duracak. Şuradan indirdiğin zaman dümdüz yolda gidecek.
Anladım ben seni.
Hayvan sadece bunu tanıyacak zaten.
Arkadaşlarımız da anladıysa yazsınlar anladılar mı? Veya başka farklı önerileri olan varsa
Bunu tam açılır yapacaktım, vazgeçtim. Bu şekilde bıraktım.
yeter sanki, ne yapacağım?
Böyle kalacak. Ya dayım, can dayım, kuzularım.
Seninkiler çıkmaya başladı.
Bunlar da aç ya. Can farelerim, sizin yemliğiniz ha aradaymış, dur. Buldum.
Bu arada Fiko motoru da yenilemiş.
Aynen.
Hayırlı uğurlu olsun Fikret'e. Kazasız belasız sürmeler nasip olsun.
Şimdi bunun altına ızgarasını da koydum mu?
Evet.
Gel gel gel. Gelin canlarım, gelin gelin. Canlarım gelin.
Evet, kuşlarımızı da yemlerken videomuzu da sonlandıralım arkadaşlar. Büyük ihtimalle bunu ikinci video olarak paylaşacağım. Zaten şu an on dakikaya doğru gidiyoruz. on dakikada yeterli.
Ha bu arada takımları çıkar falan yumurtaya şey yaparsa diyorlar ya.
Arkadaşlarımız sıkılmadan.
Bir tane kuşumda zil kaldı. Kapattın mı? Ha.
Yok, devam ediyor.
Geri kalanların hepsini çıkardım kuşların ayağından.
Çıkardın zilleri değil mi?
Aynen zillerin hepsini çıkardım.
Bugün çektik senin zillileri diye.
Aynen bugün gördüm zilli falan diye de izleyemedim henüz, vaktim olmadı.
Kimse de izlemedi zaten. Seni artık sevmiyorlar eskisi gibi nedense.
Ha baktım. Sıkıntı yok.
Şükrü abi, Şükrü abi olsun diyorlar. Şükrü abiyi gösteriyor, kimse izlemiyor.
Şebaplar gene hala kavga ediyorlar ya. İcraat yok.
Anlaşamadılarsa ayır arkadaş.
Bakar mısın? Ötüşte sıkıntı yok, şeyde yok ama
Dişi yüz vermiyor. Değil mi?
dişiyi de Miro kandırıyor.
Mirona işi var orada.
Gel gel.
İşte güzellik. Maşallah. Evet arkadaşlar, şarjım da bitmek üzere. Bitmeden e, vedalaşalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Herkes Allah'a emanet olun. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Utku Kaçak neydi o? Utku Kaçak Peşinde kanalı.
Hı. E, ne olmuş?
Gördün mü Utku'yu nasıl konuşuyor?
Nasıl konuşuyor?
Baya baya konuşuyor yani.
Nerede konuştu?
İşte neydi o? Mirocu Erhan.
He, Pigeon T V'de.
Ha. Ne T V?
Ama çok uğraşmışlardır onunla.
Bence de uğraşmışlardır.
Ama şimdi şu var, Utku orada kendini tam ifade edememiş. Ben yoruma da yazdım videonun.
Hmm.
Ee, yani Utku kamerada maalesef öyle. Hakan da konuşsaydı daha güzel olurdu o videoda.
Ben bekledim bayağı, hani videoya baktım.
Orada bir eksiklik olmuş.
Aynen.
Ama olsun yine de yani Utku'dan beklenmedik performans yaptı yine de.
Yo yo güzel. O, belki belki biz bilmiyoruz. Belki onun ikinci bölümünü yapacak.
Yani olabilir. İzlenirse, tutarsa.
Hakan'dan olan bir şeyi yani.
Hı hı.
Ondan haberimiz yok.
Evet, bir gün seninle gideceğiz oraya. Sürpriz yapacağız Hakan'a. Hakan izliyorsa hiç şansın yok Hakan. Geleceğiz, senin kuşları küp, küpleyeceğiz, kaçamazsın.
<laughs> Eninde sonunda geleceğim o kümese.
Hakan da bugün e, negatif olmuş.
Buradan vasiyetim, ölürsem tabutumu bir de oraya gitsin gelsin.
Evet. O da pozitifti ya, o da negatif olmuş.
<laughs> He.
Bugün konuştuk. Son tahlilini verdi. Ona da geçmiş olsun.
Allah tüm hastalarımıza acil şifalar versin.
Evet. Ansızın gelebiliriz ona göre.
Bak olur da, bak vasiyetimdir.
Hazırlıklı olun.
Olur da şey yapamazsam oradan cenaze aracını oradan geçirin. Tepemde bir beş altı yüz tane kaldırsın.
<laughs> Allah'ım tövbe bismillah.
Ondan sonra defnedin.
Ya aklına getirdiği şeye bak.
Gözüm açık, gözüm, gözüm açık gitmesin.
Ya git videonun sonunda öyle bir şey söylüyorsun ki.
Öyle mi?
Duygu sömürüsü yapıyorsun ki.
Yo, yüzüm gülüyor be.
Desinler ki Şükrü gel sana kuş verelim, değil mi?
Yo, ne alakası var?
Ya bırak şimdi hayat.
Ya gelsin benden istediğini istesin.
Kümes senin oğlum, kümes senin.
Tamam, biz gitmeden önce bu video yayınlanırsa Gördüğü kuşlardan istediği varsa giderken hediye götüreceğim.
Hı.
Hadi.
Verirsin, verirsin. Ben ona bir şey demiyorum.
E ne oldu?
Ben de seni götürürsem sen istediğin kuşu oradan sana alacağım.
Söz mü?
Söz.
E, tamam.
Tamam mı?
Hey, dur. Hangisini alsam?
Sen videoları izle, kuşları tespit et.
Ben biliyorum. Hepsini biliyorum.
Benim adım Celal'sa ben sende orada istediğin kuşu alırım sana.
Ben video kuşların hepsini biliyorum. Sıkıntı yok.
<laughs> Şu an düşünüyor. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere.
<laughs>
<laughs>
Yok ya, boş, boş iş ya.
Kendiniz, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
İstemiyorum.